Şifonyerin kasasını modelledikten sonra şimdi şifonyerin çekmece klapalarını modelleyelim. Sağ tıklayarak Unhide All diyelim. Ekrandaki diğer model ve çizimleri görelim. Bunun için buradaki çekmeceyi kullanacağım. Editable Poly'den çıkalım. Nesneyi seçiyorum. Nesneyi seçtikten sonra bunu Align'la buradaki nesneyi hizalatalım. Hizalatırken de arkadaşlar X yönünde maksimum minimum olacak şekilde öncelikle ekliyorum. Apply, OK. Üst görünüşe geçiyorum. Şimdi üst görünüşte bu nesne kenara sağa sola kaydırmamız gerekiyor. Bunun için tape'e gelelim, bir ölçü alalım. Bakalım ne kadar kaydırmamız gerekiyor. Helpers'tan tape e, nesnesini kullanarak bu ölçü alma işlemini gerçekleştireceğim. Buradaki nokta ile bu nokta arası on yedi buçukmuş. Nesneyi seçip Y yönünün eksi değerde kaydıracağım. Eksi on yedi virgül beş giriyorum değeri. Ardından şöyle bakalım. Bundan bir kopya alalım. Sağ tıklayıp bundan clone demek suretiyle bir tane kopyalıyorum. Bu sefer nesneyi aynısını bu tarafa doğru kopyalayacağım. Bu kopyalama işlemi esnasında Y değerini pozitif kullanıyorum. otuz beş. Bu şekilde. Şimdi bu çekmece klapalarından bir tanesini seçtikten sonra sağ tıklayıp Convert Editable Poly yapıyorum. Bu ikisini birbirine bağlayıp tek parça haline getirmek için de yine bu menüyü kullanacağım. Editable Poly'deyken e, Edit Geometry kısmında Attach butonuna tıklamak suretiyle diğer nesneyi seçiyorum ve birbirine bağlıyorum. Artık bu iki nesne tek parça, tek nesne oldu. Ardından yan görünüşe geçiyorum. Yan görünüşte bu nesneden bir kopya alacağım. Sağ tıklayıp bundan clone demek suretiyle bir kopya alıyorum. Bunları instance olarak kopyalayacağım. Bu oluşturduğum kopyayı, bunun yüksekliğini hatırlayın on beşti. Yukarı doğru taşıyacağım ama on beş nokta iki veyahut da üç gibi bir değer gireceğim ki araya boşluk ekleyebilelim. Şimdi Y yönünde on beş virgül yirmi beş gibi bir değer girmek suretiyle bunu yukarı doğru klonladım ve taşıdım. Tekrar aynı işlemi bu nesnede uyguluyorum. Clone, instance, ardından on beş virgül yirmi beş demek suretiyle yukarı doğru kopyalıyorum. Bir daha clone, instance, Dedikten sonra yine Y yönünde on beş virgül yirmi beş santim kopyaladım. Orbitle döndürüp bakıyorum. Gördüğünüz gibi şifonyerim tamam. Ancak bunun görmüş olduğunuz bu ayakları, ayak kısmını daha doğrusu oluşturmak için bu nesnelerden bir tanesini seçelim. Koni nesnesine geliyorum. Bunun yerden yüksekliği bu kadar yüksek olmayacak tabii komodine göre. Daha düşük olacak. Yüksekliğini on beş olarak tutuyorum. on beş olarak tutuyorum. Aynı zamanda bunun taban çapını da arttıracağız. bir nokta beş. Üst çapını da arttıralım. iki nokta iki. Şimdi yan görünüşten bakalım. Bunları hepsini yukarı doğru taşıyacağım. Taşıma işleminde hepsini seçip şöyle orbitle döndürelim. Align aracını kullanmak suretiyle buradaki box nesnesini seçiyorum. Z aksında taşıma işlemi gerçekleştireceğim, hizalama işlemi. Z pozisyon, maksimum, minimum. Bu şekilde current obje ve target obje OK diyorum. Yan görünüşe geçiyorum. Buradaki nesneleri pencere halinde seçip sağa doğru taşıyacağım. Yan görünüşte bu iki nesneyi seçtikten sonra W tuşuna basarak taşıma aracını aktif ediyorum. Ardından durum komutunda Offset Mode Transmit seçeneğini check ettikten sonra X yönünde bunu yirmi birim taşıyorum. yirmi biraz fazla gibi geliyor. Bunu eksi iki santim içe doğru taşıdım. Dolayısıyla taşıma mesafesi on sekiz olacak. Boş bir yere tıklıyorum. Bu sefer sol kısımda bulunan iki ayağı seçiyorum. Ve X yönünde eksi on sekiz birim sola doğru taşıyorum. Ardından üst görünüşe geçiyorum. T, V, Z ve F üç. Şimdi üst görünüşte görmüş olduğunuz gibi çok alakasız konumlarda. Yani buradaki şifonyerin alt kısmına denk gelmiyor şu andaki, e, ayak nesneleri. Bunların hepsini zoom yaparak seçelim. Kontrol tuşuna da basılı tutuyorum. X yönünde bunu on birim bu şekilde taşıdım. Sonra buradaki ayakları seçmek için Windows Crossing'i açıyorum. Sadece pencere içerisine giren nesneleri seçiyorum bu şekilde. Arka tarafa doğru, yani X'in pozitif değerinde bunları üç santim taşıdım. Aynı işlemi ön taraftaki ayaklar için de yapıyorum. X'in negatif yönünde eksi beş santim taşıdım. Orbitle döndürüp bakalım. F üç.
Gördüğünüz gibi ayakları da buradaki şifonyerin altına konumlandırdık. Şimdi şifonyerin eksik kalan bir ayna kısmı var. Bu ayna kısmını modellemek için yine yan görünüşe geçiyorum. Yan görünüşte şifonyeri komple seçelim bu şekilde. Bunları seç. Sağ tıklayıp Hide Unselected diyorum ve ekranda sadece bunların kalmasını sağlıyorum. Ardından burada bir tane Shapes nesnesi ekleyeceğim. Bunun için splines'lara ve e, buradan elips nesnesini kullanacağım. Elips nesnesiyle buraya bir tane elips formunda ayna ekleyeceğim. Bunun için şöyle genişliği bir ayna modeli, daha doğrusu elips oluşturuyorum yatay, dikey ölçüsü bu şekilde kaldı. Length yani uzunluk değerini bunu seksen gibi yapalım. yetmiş yapayım. Güncelledim. Genişliğini de düşüreyim biraz. elli. Ardından taşıma aracı aktifken snapları da kapatalım. Yukarı yönlü taşıyorum bunu. Şimdi hizalayacağım bu nesneyi ama onun öncesinde biraz taşıyalım buraya. Bu konuma taşıdıktan sonra gördüğünüz gibi gövdeyi hide obje yapmışız. Yan görünüşe geçtim tekrar. Align aracıyla buradaki çekmecenin ortasına bunu hizalatalım. Hangi aksta hizalanacak? X aksında center, center olarak ayarlıyorum. X aksı seçili gördüğünüz gibi. OK dedim. Şimdi bu nesnenin kenarları görmüş olduğunuz gibi çok keskin. Segment sayısı düşük. Modify tab'a geçiyorum. Interpolate'ın parametresinde buradaki değeri altı olan değeri yirmi dört yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu kenarlar artık daha yumuşak, daha düzgün bir şekilde görünüyor. Sonra buna extrude uygulayarak bunu nesne haline getireceğim. üç boyutlu. Modify liste tıklamak suretiyle E harfine basıyorum. Ve buradan extrude uyguluyorum. Amount değerini iki yapıyorum. Orbitle döndürüp bakıyorum. F dört. Şimdi bu arka tarafta bir ahşap panel olarak bunu düşünün. Bunun üstünde bir de cam, daha doğrusu ayna olacak. Seçiliyken bu nesne sağ tıklayıp Convert Editable Poly diyorum. Ardından poligonal seçeneğine geçiyorum. Buradaki poligonu seçtim. Poligonu seçtikten sonra arkadaşlar buradan bunu inset yapmak suretiyle içe bir santim kadar daralttım. Ardından bir daha extrude uygulayarak buna yüzey derinlik kazandırıyorum. Bu değeri yalnız düşük tutuyoruz. Cam kalınlığı, daha doğrusu ayna kalınlığı kadar.
Bunu da yaptıktan sonra sıfır nokta beş kadar işlemi check ediyorum. Şimdi ayna kısmı ve, e, arkadaki ahşapın birbirinden farklı olması gerekiyor malzeme açısından. Bu nedenle bu poligon seçiliyken Groove demek suretiyle arka tarafa kadar ki olan bölümü seçiyorum. Burası ayna olacak. Ve buna Command Panel'de Editable Poly'de menüyü kaydırmak suretiyle poligondan Materials I D numarasını iki olarak değiştiriyorum. Diğer nesneyi seçtiğimizde bunların materyal numarası görmüş olduğunuz gibi farklı duruyor. Bu nedenle bu poligonu tekrar seçelim. Groove. Şimdi bu seçimin tam tersi olan poligonlar seçilsin istiyorum. Bunu da kısa yolu Kontrol I. Bu şekilde bastığımızda arka tarafta kalan bu seçili olan poligonların dışındaki poligonları seçiyoruz. Bunlara da tekrar aynı menüden bu sefer Set I D diyor. Bunu bir olarak güncelliyorum. Böylece materyal attığımızda arka tarafına ahşap, buraya ayna materyali oluşturup atabileceğiz. Şimdi sağ tıklayıp Unhide All diyorum. Orbitle döndürüp bakıyorum. Üst görünüşe geçelim. Taşıma aracını aktif etmek suretiyle bu nesneyi taşıyacağım. Editable Poly'den çıkıyorum. Mavi renge döndü. X yönünde bu şekilde taşıyorum. Böylece şifonyer modellemesini tamamlamış oldum.